Selamünaleyküm değerli takipçiler. Hepiniz kanalıma. Bahçemize geldik. Kuşlarımızın sularını falan değiştirdik. Lemi ile geldim. Yeğenimle. Biliyorsunuz Lemi ile bir YouTube üzerinden bir hani ihale yapılsın mı yapılmasın mı anket yapmıştık. Onun kanalına ağırlık verelim dedik. Onun için bir video çektik arkadaşlar. Bu videonun altına da onun linkini koyacağım. Siz de kanalına eğer abone olursanız yeğenimin, sizlerden ricam onu 1000 abone yaparsak sizlerin de sayesinde teşekkür ediyorum şimdiden. Ne yaptık? Bahçemize geldik. Evet, bahçemizdeyiz. Yavruların yemini verdim. Burası komple yavru arkadaşlar. 19 tane yavru var burada. Öyle saydım, büyük ihtimal 19 tane. Hepsi de sağlıklı, pırıl pırıl yavrularımız burada. Dişileri komple buraya aldım. Uçmuş, uçmamış, eke, eke olma. Büyük işte ekeler burada. Hep burada eke, doğru. Ekeler burada komple arkadaşlar. Burada bir tane takkalı boz var. Eke olmayan. Diğerleri hepsi eke. Bunların hepsini kestim arkadaşlar. Dişi erkek ayırdım zaten. Hepsi burada. Bu kuşlarımızı buraya aldık. Burada yine altında yavru olan bir takım boz dumanlımız var. Boz dumanlımız burada. Bunlar da yavrularını büyütsün diye bekliyorum. Bu yavrularımızı, uçumdaki yavrularımız. Bunlar da tüye daha girmedi. Burası komple erkeklerimiz. Damızlık erkeklerimiz arkadaşlar. Biliyorsunuz komple erkekleri buraya aldım. Kümesimizin yan tarafı komple açık. Ön tarafı komple ızgara. Bir de şurada pencere açtım ki sirkülasyon yapsın. Burada da yine yavru büyüten beyazların babası burada. Boz dumanlı perçemli bir yavru büyütüyor. Diğer kara duman dişimle perçemli yine gökün kardeşi yine burada. Burada durumlarımız böyle. Yaramazlık yapıyorlar tabi. Bunların da yemi suyu var. Uçum kümesimizi biliyorsunuz. Bunlar yavrularımız uçum kümesinde zaten. Balkon kardeşler. Arkadaşlar balkondan gelen duman. Bakın şu benekli gökle duman yavru. Bunlar da neredeyse taklayı çevirdi. Şu beyazla da açık renk gök olan kardeş. İkisi kardeş. Balkon duman ve gök. Oo, erkekler açık kalmış. Yanlışlıkla açık bıraktık. Hemen oradan seçeriz ya. Ya Lemi uyandırmıyorsun. Hiç uyandırmıyorsun yeğenim ya. Hiç ya.
Söyledim ya.
Yok, onu görürüm artık. Belli zaten bak, şeytan gibi orada. Aralarında belli oluyor. Bu arada Ali Rıza'nın bir çift yavru vermişti. Uçuracaktık burada. Kanat tutulmuştu. Ölmüş arkadaşlar. Arkaya girmiş. Lemi'nin videoda onu izleyebilirsiniz. Nasıl çıkardığımızı. Burada onun kardeşi. Burada da ekeler var. Ve Yine burada yalandan eş olan altına boş yumurta koyduklarım var. Burada da onlar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da yalandan eşli. Bu tarafta ise şampiyonlar var. Şampiyonlar. Tek tek yavrularımız. Tek tek yavrularımız da burada. Evet. Tek tek yavrularımız. Deve tüyü videosun. Gök, balkon. Hepsi burada. Tek de bunlar da. Burada da yeğenim Lemi var. Lemi yeğenimin dediğim gibi kanalına destek olacağız. Linkini ben atacağım.
Evet arkadaşlar, herkesi bekliyoruz.
Evet. Burada da yeğenim Junior kuşçu var yine. Junior eğitim verdi.
Evet. O da yetişiyor.
Evet. Junior eğitim. Nasıl eğitimler? Nasıl gidiyor usta eğitimler?
İyi gidiyor.
İyi değil mi? Ha. Nasıl ama dediğini yapmaya başladı. İşte böyle bu işler. Ne kadar itaat ettin o kadar mama. Junior da mamayı çok seviyor arkadaşlar. Miraç ne derse yaptı. Otur diyor, oturuyor, mamayı yiyor. Junior mama istiyor mu? Ha? İstiyor mu? Şşş, kime soruyorum ben?
Doyurdu karnını, istemiyor ya.
Mama istiyor mu diyor. Açık ki doymaz ki o. Kovayı bak, o kovayı yiyor doymuyor.
Oha.
Yemin ediyorum sana bak, bazen unutuyorum, dalıyorum, bir gidiyorum kova geliyorum boş. Bir günde yiyor o kovayı. Yavrular taklaya binecek neredeyse ha. Lemi.
Erdahta kuşlar hep dikkatimi çekti de.
Evet. Ama hedef eğitimler nasıl? Sıcağa rağmen güzel yani.
Hedef eğitimi güzel.
Yormuyoruz.
Ama yormaya gerek yok abi. Şimdi zaten hem kuşlar
Yormuyoruz. Kaldırıyorum, kendileri uçuyor. Zaten kümeslerin önüne baksana nasıl tüy.
tüy zamanı, sıcak aşırı derecede.
Evet, bol bol arkadaşlar, bol bol banyo veriyoruz. Bu arada Lemi'nin kümese de gideceğim. Size orayı da çekeceğim.
Evet.
Bir dahaki çekimim oradan olacak. Yine altına linkini koyacağım. Kendi kümesi kendi de çekecek.
Çekerim, çekerim, çekeceğim.
Çok var babamın da.
Ona ben telefonu vereceğim büyük ihtimal.
Ne?
Çok var babamın.
Çok var babamın diyor.
He, çok var babamın diyor kuşu.
<laughs> Evet.
Çok kuş olacak değil, iyi kuş olacak.
Evet.
Değil mi?
Ha, kostüm var ya bizde, ondan dolayı ya.
Bu ha kostümcü Lemi. Kostümün adresi Lemi Kaş'tan.
İnşallah.
Lemi'nin köyde de yer var arkadaşlar. Zengin bu toprak ağası.
Evet, orada da çekeceğiz fotoğraf, çekeceğiz.
Oturuşundan belli bak, toprak ağası gibi.
Ya.
<laughs> Oraya da gideceğiz.
Ya asıl oturuş bunda, bak bak.
Evet.
Nasıl oturuyor görüyor musun?
Peşin satan bu.
<laughs> Bak bak bak.
Bu peşin satan.
<laughs>
Ha, peşin satan. Aferin. Erkekler çıkmış. Bu arada arkadaşlar gerçekten Antalya öyle böyle sıcak değil ya.
Yanıyor.
Yanıyor yemin ederim. Yavrulara baksana değil mi? Yavru uçum kümesteki yavrulara bak. Kümesin üstüne bak.
Yavrular kızmaya başlamış.
Kudurmuşlar. Bak bak bak.
Hepsi.
Çat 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 çat.
Ya baba Allah aşkına hakikaten yavruya bak, deli gibi dönüyor lan.
Ya. Evet. Daha bunlar 4 aylık kuş. Bak.
Ama işte sıcaktan hayvanlar hemen tüye girdi.
İşte. Hem vitamin de veriyoruz.
Ergenliği hızlı atlattı. He, ondan dolayı toprakta hayvanlar birden kızmaya başladı.
Vitamin bakım da güzel.
Sıcaklar da bastırınca daha kuş tüyünü tamamlamış.
Bakım da güzel.
Bangır bangır ötüyor baksana.
Evet.
Sandık koysam yumurtaya çökecekler.
Deli gibi ötüyor. <laughs>
Bu arada arkadaşlar yeğenim kuşlarımı değiştirdi. Muhabbet kuşlarımı onu da göstermeden geçmeyeyim. Bir çift 10 yumurtayı birden büyütüyorlar. 10 yumurta mı? 12. 12 yumurta yumurtluyor. Onu garanti büyütüyor. Arkadaşlar. Hemen size onları da bir göstereyim şuradan. Bakın bunlar. Mavişler erkek dişi. Yemini memini verdik vallahi yiyorlar. Bakalım. Bunlardan da yavru alacağız.
Yavruların arasından ekeği al ekeği.
Seveceğiz, sayacağız. Eken unutmam onu, ben alırım ya. Nerede o?
İşte.
Kalktığında ha şu karaçil. Gir içeri bakayım sen. Gir içeri, gir. Gir içeri bakayım, gir. Gir. Hoppa, yakaladım arkadaşlar. Kuş yakalamak benim işim. Hemen buluruz hemen. Ya niye çıkıyorsunuz? Siz bir girin de başka kuş açalım ya. İçeride yemlemiyorum ya.
Yemi hak etsinler.
İçeride yemlemiyorum ya. O yüzden hepsi bak hemen dışarıdalar arkadaşlar. Seviyorlar doğayı. Şurada kuşlara 10 dakika şunlar sevinsin diye şey yaptım.
Tabi tabi.
Oğlum siz çok sevindiniz. Girin hadi. Hadi içeri.
Maya mama verdin mi sen?
Ne?
Maya.
Verdim verdim. Onu unutmam ya. Bu arada Maya'nın kız da burada eşleşti.
Allah Allah.
He. Yarın gider büyük ihtimal. Seriye gidecek.
Bu sefer de yavrularını yemiş de mi?
Evet, değil mi? Bu sefer yavru kalmadı. Benden intikam aldı. Bana inat etti. Şöyle açayım arkadaşlar. Biraz da bunlar havalansın. Biraz da bunlar havalansın şöyle. Çıkın bakalım Giovanni'ler.
Abi baba bunun
He?
Kafasında beyazlık olan benim biraz şunun annesi.
Yavrunun mu? Ablası. Hemen bak kuma nasıl saldırıyorlar değil mi? Hadi gidin oradayın hadi. Hadi kapının önünde değil. Buraya ayak basıyoruz. Gidin oraya. Oraya gidin.
Oo.
Balkonların yavrusu o. Balkon lakaplı kuşların yavrusu. Bu da oğlu. Bunlar hep uçacak hazır değil mi? Nefes.
Bunlar eke.
Eke eke nefeslenecek bunlar eke. Kanat kuyruk dizdiler bir daha giriyorlar. Bu ikinci.
Yavru yapıyorsun ya.
Tabi. İki kere. Yavru bakıttırıyorum. Öyle bakıttırıyorum bunlara. Hepsi paraşüt gibiler maşallah. Maşallah. Maşallah.
Hay maşallah. Kesene bereket, sürüsüne bereket. Bunlar 2020'ler, 21'ler, 2000'ler. Aralarında <laughs> 2017'ler var. 16, 18.
Ya bir senin bir tane ta yıllardır bir tane kara duman dişi vardı, kara duman. Ta çok yaşlı bir dişi vardı.
Akkuyruk dişi.
Akkuyruk, kaka göz, bembeyaz.
Öldü o, öldü. Öldü. İşte onun oğlu kaldı Lemi. Onun torunu kaldı.
O ne zaman öldü?
Bir sene geçti, 2 sene oldu.
Ama kaç yaşındaydı o kuş be?
Senin oradayken 16 yaşındaydı.
Evet vardı benim orada.
19-20 yaşadı o. O 19-20 yaşadı. Bak onun torunları burada Lemi. Onun torunları burada. Akkuyruk falan var bak. Duman akkuyruk dişi var bak orada.
Dikkatimi çekti de ondan sordum zaten.
Ha, o torunu hep. Hep torunu. Kızı bile kalmadı torunu.
Peki senin bu 2017'de uçurduğun turnuvada üçüncülük alan kuşu
İkincilik.
ikincilik mi üçüncülük mü işte neyse. İkincilik doğru. Bu kuş da mı kırıldıydı da çıktıydı o yavru?
Aynen. Bir ucu da onlardı zaten.
He?
Boz dumanların, koyuların bir ucu o.
Tamam işte hani o kupa kızının bir tarafı bu muydu?
Bu.
Bir tarafı bu, bir tarafı da bozduman değil mi?
Aynen. Nenesi bu kupa kızının, öyle diyeyim sana.
<laughs> Esniyor.
Esniyor. Kupa kızının nenesi bu değil mi?
Tamam bitti.
Neneleri öldü. Kalan torunlar bunlar. Neneyle işte torunlarla çalıştım. Bozdumanlara girdim. Sonra İnekçi Muharrem'den geldi. İşte kerkükler girdim. Bilmem ne. Karabenekler vardı, bildin mi?
Biliyorum Aynen.
Sana verdiydim, bıyıklığı veriyordu.
Kara benekli değil, bozduman benekli bana verdi.
Bozduman benekli, kara benekli veriyordu aynı zamanda.
Kara benekli de veriyordu, bozduman benekli hatta çiçek çıktıydı burnunun üstünde fındık gibi bir dişi.
Ha. Aynen aynen aynen. O yuvada var ufak, gördün mü, yavrulardan var.
Çiçeği temizledik. Ondan sonra uçurduk, atmacaya verdik. Binada uçuruyordum ama.
Ha, güzel başladıydı senin orada. Sana hani yanlış Kır Camii'nde verdim kör.
Çok seriydi o da.
Bu başlamış dediydim.
<laughs> Kör değildi o. Benim orada atmaca aldı. O normalde sen verdin de kör değildi. Onu da işte burada kümeste kaybettik ya.
Nasıl olduydu anlatsana. <laughs> Nasıl kazıkladım seni?
<laughs> Ya arkadaş adama sana geldik dedik ki abi bak bizim köyde vaktimiz yok. Hafta sonları bir defa gittiğimizde kuş kaldıralım, izleyelim, keyfimizi sürelim. Hani yavru uçurmayla vaktimiz yok. Bana hazır kuş ver dedim oradan bir tane. Tamam dedin. Verdin.
Gel verem dedim eke.
Verdin eke, götürdük gittik kuşu. <laughs> Bantladık biraz. Bir hafta durdu. Kümese adapte oldu. Ulan biz hazır kuş uçuracağız diye. <laughs> Ayağa vuruyoruz. Kuşta ne takla var ne bir şey var.
<laughs> Şap şap şap.
Düz uçuyor. He. Ama ondan sonra eke olmasına rağmen ben eke bir şekilde haftada bir uçurmama rağmen o kuşu başlattım. Çok güzel oldu. Bir gün böyle normal daha eke hani teke düşmeden önce kuşlarla beraber uçurduğumda kuş turluyor. Ulan orada yukarıda bir kuş var.
Çekiyor havaya kendini. Allah Allah lan bu hangi kuş diyorum. Ondan sonra aşağı inerken de baktım bütün kuşlar indi. Ben hani şey uçuruyorum normalde. Teke kuş uçurmuyorum.
Grup uçuruyor.
Yavru kuş hani eke kuş ama oyunu açmış kuş uçurmuyorum. Kuş geliyor geliyor sefer yapıyor. Ulan bir baktım bizim bozduman başlamış. Teke bile binmiş kuş.
<laughs>
Aha, gerçekten çok güzel bir kuştu.
Ama hazır olan da bende kalmış.
Ama
Onu da o da şeye kısmet oldu.
hazır.
Bizim Tevfik Can'a verdiydim.
Tevfik abi.
Ha, izlettim, indik. Al dedim, bu benim sana hediyem. Götür dedim, duman dişi, Arap dişine vur dedim.
Ondan sonra da bir gün böyle kaybettim kuşu. Köyde de bizim Gökdoğan değil de Kerkenes çok fazla. 3-5 gün sonra kuş geldi, gözünün biri yok. Yani büyük ihtimalle üstüne çökmüş, Kerkenes gözünü almıştı.
Gözünü almış. Evet. Yazık etmiş.
Ama kuş o şekilde kurtuldu. Onun birebir şimdi bir tane oğlu var. Bizim dükkanın orada uçurdum, oynattım. Şimdi altında yavru var. Yavruyu bir büyütsün. Tekrar bu sefer bunlarınki gibi ekeğe uçuracağız. Çok güzel hareketler yaptı. Sen de bir Boz'la beraber kalktı.
İzledi.
Yarım kanatla bir saat kanat salladı ya. O kuş işte. Şu an kendini tamamladı.
Ya işte.
Yavruya da kustu. Şimdi sezonda yani
Vallahi kaybetmelemi ben de bak bozdum. Dikkat etsen bozdumanlı fazla kalmamış. Hep boz.
ama onu bir uçurmam lazım abi. Onu bir göreceğiz yani.
Hayır, uçur uçur. Bak bende hep boz kaldı. Boz dumanlardan yavru alamaz oldum son zamanda.
Ben alıyorum. Ben de var.
Aksilik oluyor, yok. Şimdi alıyorum artık bu tarafa bak, farkındaysan boz dumanları bu tarafa eşten ayırmadım. İki takım duruyor. Hani beyaz da eş değil o.
Beyazla eş mi?
Beyaz Ali Rıza'nın beyazı o. Ya eşlese de onlardan yavru almam. Çünkü Ali Rıza'dan uçuracağım diye aldım.
300 metre gidiyormuş. Geçen Ankara'da birine gönder.
Kaç yüz? 300.
Ali Rıza öyle dedi ya, bizim orada
Demin yolda gördük, bağırdık ya Ali Rıza diye.
bizim orada bir çalışma yapıyordu. Ekip çalışması vardı onların. Hani çalışıyordu yani, mesaideydi. Geldi bir soğuk su falan içtik, muhabbet ettik, şey yaptık. Ankara'ya göndermiş beyazlardan.
Gönderdi gönderdi.
Birisi göndermiş. Ya demiş hani ben böyle bir kuş görmedim.
Devamını istediler. Onu biliyorum. Ben uçurup daha görmedim. Bak onda başlıyordu, gördüm, atmaca aldı.
300 metre ben dedim ney? Aynen böyle dedim. Hani anlayamadım ilk önce 300 metre, ben 300 metre oynayan bir kuş görmedim.
Ya ben de görmedim. Uzun gidiyorlar ama bak. Uzun gittiklerini biliyorum. O yüzden dedim ki oğlum ver bir çift uçuralım. Gösterelim insanlara da bak. Diğer verdiklerini ben dedim Ali Rıza bunları ver sahiplerine.
Ondan sonra ne yaptı biliyor musun? <laughs> Kendiliğinden Ali Rıza bana 2 tane kuş sözü vermiş. Üçüncü günü bir şeyler daha ikram ettik, şey yaptık. Sana verecek olduğum kuş sayısı 3 oldu dedi.
Heh.
Bekliyoruz. Ali Rıza'dan da aynen.
Buradan Ali Rıza'ya iletiyoruz. Ali Rıza duydun mu?
<laughs> 3 tane kuş verecekmiş Ali Rıza bize.
3. Evet.
Uçuracağız.
2 ay içinde bekliyoruz. Uçum sezonuna hazırlasın.
Aynen. Yani ulan dedim kuş nereden çıktı? Hani 2 idi dedim ben. 3 gün çalıştı bizim orada. 3 günde de bakım iyi olduğundan 3 tane kuş hediyem sana dedi.
İyi. İyi.
Deneriz, uçururuz Ali Rıza'nın kuşlarından da. Dükkanda uçururuz büyük ihtimalle.
Ben özellikle beyazlar o yüzden aldım. Ama şimdi ben dedim zaten gittim çektim de kanadı tutuk olduğu için bunları uçurmadım.
Zaten sadece o da onları bırakmış. Başka kuş bırakmamış.
Allah var. Şimdi ondan bir çift düzgün yavru ben gidip seçeceğim. Sadece beyazlar var. Onları uçuracağım.
Onları uçuracağım.
Ama işte abi Ankara ile buranın havası bir değil.
Bir değil değil mi? İşte bak.
Şimdi Ankara'da şu an hava yayla gibidir. Bizim buranın Korkuteli'si gibidir.
Bak. Aynen.
Ama burada gel de o kuşu uçur bakalım. 300 metre oynarsa o kuş zank diye yere kalp krizinden ölür. Yani.
Antalya'nın bak, Antalya'da oynayan kuş bütün illerde oynar. Ben bunu her zaman iddia ediyorum.
Evet. Evet. Çünkü buranın havası, burasının havası hem sıcak hem nemli.
Daha iyi oynar.
Anladın mı?
Dayanamaz, dayanamaz.
Kuş çatlıyor.
Bitti.
Ya bak biraz önce yavruları gördük ya, kaç dakika kanat salladı? 3 dakika kanat sallamadı. Ağız, kanat, kuyruk her yere açıldı.
Ya bunu şöyle düşün değil mi? At koşturuyor adamlar. Çimde, kumda, her türlü faktörlü yerde koşuyor. Anladın mı?
Evet.
Herkesin bir alıştığı ortam var. Şimdi bir Arap atını şurada tarlada koşturamazsın ama kumda koşar, deniz kıyısında koşar.
Evet.
Bu böyle yani.
Ama bizim Antalya'nın kuşu, burada oynayan kuş Türkiye'nin dört bir yanında oynar bence.
Erzurum'a kuş gönderiyorum. Abi diyor 4 saattir uçuyor diyor. Kaç sefer yaptı hatırlamıyorum diyor. Buluttan atıyor. Oğlum bende öyle kuş yok diyorum. Yanlışın var, karıştırmışsın. <laughs> Abi yok diyor. Her seferinde indiğinde bileziğine bakıyorum diyor.
Oranın havası, oranın havası.
4 saat.
Havası.
Video da atıyorlar.
Sen de buradan bir yer alırsan, yaylada uçuracak olursan farklı.
İnanmıyorum. Yeşilayla'dan alacağız. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet değerli takipçilerimiz, bu videomuz da böyle olsun. Lemi ile güzel bir sohbet ettik. Onun kanalına da küçük bir video çektik. Eğer linkini bırakacağım. Onu da izlerseniz sevinirim. Abone olmanızı istiyorum sizlerden ricam. Özellikle 1000 aboneye hemen gelmesini istiyorum. Gelsin ki o da bir şeyler yapacak. Hevesli. Bakalım. Para pul istemiyoruz arkadaşlar. Sadece abone butonuna basacaksınız. Hepsi bu. Bir de like atın şöyle. Bedava yani. Bunların hiçbiri paralı değil. Sizlere teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın. Sıcaklarda bol bol su değiştiriyoruz hayvanların. Sokak hayvanlarını da unutmayın.